Esra Erol'da Aytaç Özgür'ün eşi Büşra Akkaya, stüdyoya gelip her şeyi inkar etti. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup, zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Büşra Akkaya telefon istediği için kavga çıkarıp, Aytaç'ın en yakın arkadaşı Mustafa Çelen'le kaçtığını biliyorduk. Fakat Büşra stüdyoya gelerek kaçmadım, Aytaç beni kovdu diyerek kendini savundu. Ailesi onu istemediğini, kaçtığı için ona düğün yapmadıklarını söyledi. Keşke sen de Mustafa gibi değer verseydin, bunların hiçbirini yaşamazdık. Mustafa senden daha çok değer veriyor, diyerek üste çıkmaya çalıştı. Ergen çocuklar gibi davranıp evden kaçması, Esra Erol'da gülmelere sebep oldu. on beş gün tanışıp evlenen çiftlerin sonları maalesef çoluk çocuklu ayrılık oluyor. Daha fazlası için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.